Çok da yine böyle lafı dolandırmadan bunun Türkiye siyasetinin, yani devletin, daha açık bir ifadeyle derin işte devletin, güçlerin seçimlerle ilgili bir operasyonu olabileceği şeklinde bir yaklaşım. Yani iki tane ana yaklaşım.
Bunu iddia edenler var. Bizim yayınımızda biz böyle bir şey konuşmadık ama iddia edenlerin sözlerini tekrarlıyorsunuz değil mi Altan Bey? Böyle diyenler var.
Tabii ben kendim iddia etmiyorum. Ben kendim söylemiyorum bunları. Şimdi mesela siz hani kişiler var diyorsunuz da söylediğiniz için ben isim de verebilirim. Mesela Ümit Özdağ'ın bir ifadesi var. Diyor ki işte Sayın Ahmet Davutoğlu bildiklerini açıklasın. Cesur olsun. İşte bu işin arkasında Amerika Birleşik Devletleri değil başka bir devlet var. Kesinlikle bu önümüzdeki günlerde çıkacak. Yani biraz daha açık olsun diye bunları söylüyorum. Yine Sayın Selahattin Demirtaş'ın bugün basında yer alan 12 soruluk bir açıklaması var. Bunun 10. sorusunda diyor ki böyle bir eylemin devletin içindeki yapılardan destek almadan olabilmesi mümkün mü? Yani bu kadar açık soruyor. Yine Garo Paylan, Diyarbakır Milletvekili HDP'nin mecliste yaptığı bir konuşmada yine bunu 7 Haziran ve 1 Kasım arasındaki dönemle ilişkilendiriyor.